İstanbul'da kazanan Cem Alakoç, şampiyon Ali Türkkan oldu. Sevgili seyirciler, Petrol Ofisi Maxima 2023 Türkiye Ralli Şampiyonası'nın 7. ve son yarışı olan 43. İstanbul Rallisi, GP Garage My Team'den Cem Alakoç, Aras Dinçer ekibinin birinciliğiyle sonuçlandı. BC Vision Motorsport ekibinden Burak Çukurova, Burak Akçay'ın ikinci olarak tamamladığı yarışta GP Garage My Team'den Uğur Soylu, Şener Güray da 3. sırada yarışı tamamladılar. Rally'de start alan 43 ekipten 28'i yarışı tamamlayabildi. İstanbul Rallisi'nde son talihsizlik yaşayan sporcu ise Parkur Racing Team takımından Kemal Gamgam, Orkun Demir ikilisi oldu. Ekip ilk güne iyi başladı. Historic Rally sınıfında mücadele eden Kemal Gamgam, Orkun Demir ikilisi rally'nin ilk etabında Opel Kadett GTE ile 3. zamanı yaptılar. Günün ikinci etabında ikinci zamanı yapan ekip rally'nin son etabında ise bir ikincilik daha aldılar ve ilk lupu Historic Rally Şampiyonası genel klasman ikincisi olarak tamamladılar. Gün ortası servisinden sonra aynı etapları birer kez daha geçen Kemal Gamgam, Orkun Demir 4. etapta Historic Rally Şampiyonası'nda best time yaptı. Bu etabı kazanan Gamgam, Demir 5. etapta ise 3. zamanı yaptılar. Günün son etabında ise Kemal Gamgam, Orkun Demir ikilisi bir ikincilik daha aldı. Parkur Racing Team ekibi gün sonunda Historic Rally Şampiyonası genel klasman ikinciliğini elde etti. Rally'nin ikinci günü Kemal Gamgam, Orkun Demir ilk günkü tempolarına yakın bir tempoyla mücadele etmeye başladılar. Rally'nin 7., 8. ve 9. etaplarında ikinci zamana imza attılar. Son etapta büyük bir şanssızlık yaşadılar ve mekanik problemden dolayı rally'nin son etabında yarışa veda ettiler. Oysa ki son etaba kadar gayet iyi zamanlarla ve genel klasman ikincisi olarak gelen Kemal Gamgam, Orkun Demir ikilisi son etapta talihsizlik yaşayarak yarışa veda ettiler.